Senin Rabbin kimdir diye sorulduğu zaman kekeleyecek, Rabbim Allah'tır diyemeyecek. Gelmedin ki, tanışmadın Allah'la sen. Efendi öyle değil mi? Öyle insanlar, öyle in, in, gençlik, öyle bir cemaat, öyle bir toplum peydahlandı ki, altmış sene, yetmiş sene yaşıyor, daha Allah'ın eviyle, Allah'ın camisiyle, Müslüman cemaatle tanışmadan, Allah'ın evine girmeden, alnı secdeye değmeden, Allah demeden ruhunu teslim ediyor, sadece camilerimizin dışındaki musalla taşına geliyor. Yazık değil. Böyle olur mu efendiler? Bir Müslüman böyle olabilir mi? Allah katındaki değerimizi ifade ediyor bunlar. Mevlana'mızı tamamlayalım. Sabah namazı neden güneş doğmadan evvel emredilmiştir? Mevlana onu izah ediyor. Sana Allah'ın verdiği değerden dolayıdır diyor ve ispat ediyor. Ve Rabbimiz böylece şunu demek istiyor demiş Mevlana'mız. Ey Müslüman, güneş doğmadan, güneş uyanmadan, güneşin ışıkları uzanmadan, eşya, madde, tabiat meydana gelmeden, evvela sen benim huzuruma gel, benim sevdiğim sensin, eşyayı senin için yarattım, güneşi senin için yarattım. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ. Ayet izah ediyor. وَسَخَّرَ لَكُمْ. Ben güneşi ve ayı sizin emrinize ve hizmetinize verdim. Güneş sizin hizmetinizdir Rabbül Alemin. Güneş nedir? Ay nedir? Dünya nedir? İnsanın karşısında. İnsana verilen değerdir yani. İbadet etmeyen adam, kendisine değer vermeyen adamdır. Allahu Teala sana değer vermiş, huzuruna çağırıyor. E şimdi sana İstanbul valisi haber gönderse falan beyefendiye söyleyin, gelsin görüşeyim, onu çok seviyorum dese sevinmez misin, gitmez misin kardeşim? Allahu Teala da Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam emir veriyor, sana iman eden müminlere, Müslümanlara söyle, günde beş defa huzuruma gelsinler, zatıma yemin ediyorum seviyorum bunları diyor. Daha ne istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun yani? Başka ne olacak?
Bütün mesele Allah'ı tanımak ve ondan korkmak, onu sevmek. Allah'tan korkmak bir canavardan korkmak gibi düşünülemez. Haşa, öyle bir şey olmaz. Beni parçalayacak gibi, hayır. Allah'tan niçin korkulur? Allahu Teala'ya saygısızlık edilmesin diye korkulur. Hani bir insan annesinden korkar. Annem benim gırtlağımı mı sıkacak? Babamdan korkuyorsam babam benim gırtlağımı sıkacak diye korkmam ki. Babama karşı saygısızlık etmeyeyim diye korkarım. Allah da böyledir. Hani pençesiyle beni boğacak, beni parçalayacak diye kork- böyle vahşi bir korku değil bu. İnsani, İslami korkudur bu. Aman Allahu Teala benden rahmetini kesmesin diyedir. Korku budur. Allah korkusu budur yani. Yanlış anlaşılmasın. Cennet onun bir lütfunun mükafatıdır. Lütfudur yani. Hiç kimse ibadetinin karşılığı değildir cennet. Lütfunun karşılığıdır. Bizim cennet mesela sonsuzdur. Bakın nasıl karşılığı olmuyor. Cennet Allah'ın Müslümanlara verdiği sonsuz nimettir. Halbuki senin ibadetin ya kırk sene ya elli sene. elli senelik ibadete sonsuz cennet verilir mi? Adalet değil ki bu, Allah'ın lütfudur bu. Rahmetidir ya. Sen elli sene ibadet etmişsin, o sana rakamsız elli bin değil, elli milyon değil, sonsuz bir rahmet vermiş oluyor. Sonsuz bir cennet vermiş oluyor. O halde senin ibadetin karşılığı değil. İbadetin sınırlı, Allah'ın cenneti sınırsız. Ya koymayın, başımıza bir çıkaracaksınız. Tarafı al şimdi. Meşgul etmesin bizi bunlar. Şunu alın. Şimdi düşünün ki, Kur'an-ı Kerim'in müjdesine göre bir küçük, hani puanı, puan derler ya hani bir yarışmada puan, en düşük puan alan, yarışmayı kazanmış ama çok düşük puanla kazanmış, Allah'ın muhabbetini, merhametini, rızasını en düşük puanla kazanmış bir Müslümana verilecek olan cenneti Kur'an-ı Kerim şöyle anlatıyor. وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Bu puanı en düşük olan Müslümana verilecek cennetin genişliği, arzuha, arz genişlik, tul uzunluk demektir. Arz ve tul, geniş uzunluk. Bu cennetin genişliği, bütün göklerin ve yeryüzünün genişliğinden daha geniş olacaktır buyuruyor. Allah'ın rahmeti geniştir. Ve arduha semavatu, bütün semavatın, bütün gezegenlerin kapladığından daha geniş bir çap meydana gelecek.
Senin ibadetinin karşılığı değil ki bu. Senin ibadetlerin sınırlı, Allah'ın rahmeti sınırsız. Sevgisinden dolayıdır. Bunu kazanmak lazım. Güneş nedir? Güneş toplanıp gidecek. Kur'an-ı Kerim'in itikadına göre şu şurada yanan ampul nasıl ki günün birinde sönecek, bu ampulün sönmesine nasıl inanıyorsam, bir Müslüman olarak, Allah'ın verdiği haber olarak diyorum, şu karşı önümde yanan ampulün vakti geldiği zaman söneceğine, o rezistans tellerinin direnişini kaybedip bozulacağına, söneceğine nasıl inanıyorsam, güneşin de aynen söneceğine vallahi inanıyorum. Kur'an haber veriyor. İze şemsü küvvirat. Cenab-ı Hak buyuruyor, güneş zamanı geldiğinde bir yol halısı gibi, bir çarşaf gibi güneşi toplayıp ortadan kaldıracağım. Güneş diye bir şey kalmayacak. Ne aldanıyorsun güneşe ya? Güneşin değeri ne? O senin için halk edilmiştir. Şu ampulü şuraya takan birisi var. Bu ampul kendi kendine buraya gelip takılmıştır denebilir mi? Mümkün değil. Şu avizeyi şuraya yapan bir sanatkar var. Hiçbir zaman şu demirler, ampuller, şişeler, camlar kendi kendine gelmiş buraya takılmıştır denemez. Nasıl şu bir avize buraya takılmış bize hizmet etmek için, Cenab-ı Hak da yeryüzüne hizmet etsin diye güneşi bize kandil, avize diye takmış tavana. Başka manası yok ya. İnsan içindir ya. Böyle bilmek lazım. Allah'tan korkmayı da bu manada anlamak lazım. Saygısızlık olmasın diye. Şimdi sizin çok sevdiğiniz bir misafiriniz vardır evinizde. Çok sevdiğiniz misafir. Hatırını kıramayacağınız bir misafir. Yoldan gelmiştir, yorgundur tabii, bitkindir. Yatağını hazırlamışsınız, yatıyor. O evde yatarken siz, çoluk çocuk dikkat edersiniz, gürültü etmezsiniz, koşmazsınız, bağırmazsınız, müzik dolabını fazla açmazsınız. Niçin? O yatan adamdan korktuğunuz için. Yatan adam aslan mı, kaplan mı değil. Niye gürültü etmiyorsunuz? Korkunuzdan mı? Hayır. Aman saygısızlık olmasın, rahatsız etmeyelim diye korkarsınız. Bakın ne güzel bir korku bu. Cenab-ı Hak da ondan korkmamız, aman rahmetini bizden kesmesin, bizden razı olsun diye Allah'tan korkarız. Başka bir şey değil. Allah Rahman ve Rahim.
Bir kadın niçin örtünür? Tesettür mesela. Resulü Zişan haber vermiş. İleride öyle kadınlar gelecektir ki diyor Habibullah. İleriye matufen haberler veriyor. Allah'ın Resulü haberlerini Allah'tan alıyor. Celle Celaluhu. Resulullah'ın verdiği haber, haberin kaynağı Hazreti Allah. Allah'tan aldığı haberi veriyor. Allahu Teala yanılmaz. Allahu Teala yanlışı olmaz. Allahu Teala unutmaz. Mümkün değil. Yanlışı ve hatası olmayan kudret. Oradan haber veriyor. Öyle kadınlar gelecektir ki inne min ehlin nisai, öyle kadınlar zuhur edecektir ki ta bin dört yüz bir sene evvel haber vermiş ya. Nisaun, öyle kadınlar zuhura, meydana, çarşıya, pazara çıkacaklardır ki kâsiyatün ariyatün, o kadınların üzerinde bezden, kumaştan, pamuktan, efendim şundan bundan bir elbise olacak, elbise bulunacak ama aynen anadan doğma çıplakmış gibi gençlerin şehvetini çekecekler. Hadis sahih. Kâsiyatün ariyatün. Üzerlerinde her türlü kumaşı, mensucat, dokuma, mokuma bir elbise olacak. Fakat aynen çıplakmış gibi dikkati ve şehveti çekecekler. Aynen bugünü haber veriyor yani. E bir Müslüman kadın böyle olamaz. Resulullah'tan saygı, Resulullah'a saygı göstermesi lazım. Bu haberden korkması lazım. Çünkü akıbeti fena şimdi. Öyle daracık, sımsıkı bir pantolon giyiyor ki tamamen sanki o giydiği pantolonun rengiyle belden aşağısını boyamış gibi oluyor. Sanki o kumaşın rengiyle bedenini boyamış, bütün vücut hatları meydanda. Çıplakmış gibi. Örtülü sayamazsınız bunu. Resulullah devam ediyor haberine. Mailatün mümilatün. O kadınlar daima yabancı erkeklere şuna buna meyledicidirler. Onların meyilleri, eğilimleri, arzuları yabancı içindir. Evlerinde kocaları için süslenmezler, sokağa, pazara çıkarken süslenirler ki etraf kendisine daha çok baksın diye. Hadis-i şeriftir. Resulullah haber veriyor.
Evinin içinde pejmürde, kılıksız, taramasız, her türlü pijamayla, pislikle beraber olur, sokağa çıkarken boyalanır, cilalanır ki yabancının dikkatini çeksin diye. Hazreti Muhammed haber veriyor Aleyhisselatü Vesselam. Mailatün mümilatün ve başkalarını da kendilerine meylettirirler. Bütün boyanmalarının, giyinmelerinin, özlenmelerinin, süslenmelerinin bir tek sebebi vardır. Dışarıda yabancı erkeklerin dikkatini çeksinler diye. Mümilatün diyor. Meylettiricidirler başkalarına. Rü'ûsühünne keesnimetil buh. Başları aynen deve hörgücü gibi, saçlarını kuaförlerde yüksek yüksek tepeler gibi şekil şekil yaparak insanların arzu ve iştahlarını çekerler buyuruyor. Aynen bin dört yüz bir sene evvel haber vermişler. Ve devam ediyor bunun cezasını ve bunun günahını haber veriyor. La yedhulnel cennete ve la yecidne rihaha. Bu kadınlar bu kıyafeti, bu şekilleri, bu gidişatı, bu akışı, bu şekli değiştirmezler. Tevbe edip Allah'ın yoluna girmezler. Bu şekilde ölürlerse onlar cennete giremezler ve cennetin kokusunu vallahi alamazlar. Resulullah'ın haberidir. Sahih bir hadis-i şerif. E şimdi Allah'tan korktuğunu nasıl ispatlayacak bir kadın? Efendim ben açık saçık gezerim ama ben Allah'tan korkarım. Bu ne biçim şey? Bu ölçüyü nereden tutturuyor bu? Mümkün değil. Aziz müminler, bu hayatımız gerek kadınların hayatı, gerekse erkeklerin hayatı Allah'ın bize verdiği emanettir. Emanettir. Ne demek emanet? Vakti geldiği zaman alınacak demek. Vakti geldiği saati, zamanı, vadesi dolduğu zaman alınacak olan eşyaya emanet eşya denir. Öyle değil mi? E bu hayat emanet. Bu emanetin sahibi kim? Hazreti Allah Celle Celaluhu. E bu emaneti Allah'a teslim edeceğine göre kirlenmiş, pislenmiş olarak teslim edersen Allah razı olur mu?
Sana birisi bir mal emanet etsin, şu evinde seni emin adam görüyorum, sana itimat ediyorum, şu malım şurada kalsın dese, sen de o malı kötü kullansan, yıpratsan, parçalasan, boyasını, cilalısını, her şeyini kırsan, döksen, günü geldiği zaman al senin emanetini desen ama kırılmış, dökülmüş, lekelenmiş, kirlenmiş, pislenmiş. Bu sana itimat eden adamın itimadı sarsılır mı, sarsılmaz mı? E sen namaz kılmıyorsun, abdest almıyorsun, Allah tanımıyorsun, peygamber tanımıyorsun, çırçıplak dolaşıyorsun, günde binlerce delikanlının şehvetini çekiyorsun, hayatını kirletiyorsun, bedenini kirletiyorsun, e, emaneti kirlettin, sen bu emaneti kirli olarak nasıl Allah'a vereceksin? Ne hakkın var kirletmeye? İşte aziz müminler, insaf etmeliyiz. Günahlar ve haramlar emaneti kirleten felaketlerdir. Kirletmeyiniz. E hocam ben şimdiye kadar kirlettim, kirlettim. Kapkara zifiri bir leke kabul ettim, aldım. Benim kurtuluşum yok mu? Şu mübarek üç aylardır bakın haftaya Miraç gecesi, daha sonra daha başka bir gece. Kandil geceleri, müjdeli geceler, rahmetli geceler geliyor. Bu mübarek günlerde bir Müslüman hanım, bir Müslüman erkek yaptığına, gittiğine, işlediği kötülüklere tevbe eder, bir daha dönmemek kaydı ve şartıyla beni affet derse Allahu Teala anasından doğmuş gibi günahsız kabul ediyor. Dinimizin rahmeti. Vallahi böyledir. Dinimizin izzetidir bu. Allah'ın rahmetinin sonsuz olduğudur bu. Gitmeyelim kötü yollara. Bizim gayemiz nedir? Şu kürsüde yapılan nasihatların gayesi nedir? Sizi zahmete sokmak değil ki. Ne kadar severseniz sevin dünyayı, en sonunda karanlık bir mezara gömülmeyecek misiniz diyoruz. Bırakacaksınız. İyi öyleyse temkinli olun, tedarikli olun, tertipli olun, tevbeli, affedilmiş olarak gidin, temiz gidin, kirletmeyin kendinizi diyoruz. Yoksa sizin sizinle benim ne alıp vereceğim var? Şurada tıklım tıklım cami cemaatle dolu. İçinizde ya beş kişiyi tanıyorum ya altı kişiyi tanıyorum. E başka benim şahsi bir alakam yok ki. Bütün mesele Allah'ın huzuruna onun memnun olduğu şekilde çıkmaktır gaye. Başka bir şey değil.
Kimseyle bizim şeyimiz yok. O halde ruhlarınıza, vicdanlarınıza ve gönüllerinize hitap ederken Hazreti Habibullah'ın haberlerini, Rabbimizin, Mevlamızın, bizi yoktan yaratan sahibimizin emirlerini, hükümlerini söylemekten başka bir maksadımız yok. Biz, bütün Müslümanlar, yeryüzünün sulhunu, sükunetini, barışını, emniyetini, asayişini temine çalışan unsurlarız. Bakın elhamdülillah, Türkiye'de on iki Eylül'den önce ne korkunç felaketler olup oluyordu, ne korkunç haller oluyordu. Bakın ki Allah'a hamdolsun Müslümanlar memleketin huzuruna yardımcı, memleketin asayişine hizmetçi olmuşlar ve bütün o silahlar, bombalar, depolanmış olan o dinamitler, bütün kalbinde şu kadar imanı olmayan bütün komünistlerin, anarşistlerin eliyle yayılmış, çoğalmış. Müslümanlarda böyle bir şey olmaz. Müslüman sulhun, saadetin, sükunetin, emniyetin, devletin, milletin, etrafın, bütün dünyanın sükunetini isteyen unsurlar. Bizden kötülük olur? İmkan var mı? Allah'tan korkan, Allah'a saygısızlık olmasın diye hareket eden bir mümin, bir canlı mahluku rahatsız edemez. Resul-i Zişanımıza bakın ki mesela, safları biraz sıkıştırabilir miyiz acaba? Ayak, e şöyle biraz sıklaştır, ayakta kaldırar, bakın çok biçimsiz oluyor. Şöyle boşlukları siz daha iyi bilirsiniz. Çevrenizdeki boşlukları doldurun da Allah razı olsun. Cenab-ı Hak aziz etsin hepinizi inşallah. Cemaatimizi toplayalım, dağıtmayalım. Üzmeyelim cemaatimizi, kırmayalım, küstürmeyelim. El birliğiyle beraberce bir kişiyi kötü yoldan çevirsek hepimizin faydası vardır ya. Bir kişiyi içkiden, kumardan, açık saçıklıktan kurtarabilirsek vallahi hepiniz hissedar olacaksınız buna. Hepiniz buradan faydalanacaksınız ve manevi mükafat olacak. Gayemiz de budur zaten. Elden gelen yardımı, merhameti gösterelim, insanlara yardımcı olalım. Evet, bütün mesele müminler ve Müslümanlar olarak yeryüzünün sükunetini, yeryüzünün sulhunu, yeryüzünün mutluluğunu isteyen unsurlarız. Bakınız, Resul-i Zişanımız Hazreti Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam Efendimiz ne kadar rahmeten lil alemindir o. Hepiniz biliyorsunuz alemlere rahmet sıfatıyla gelmiştir. O kadar mahlukata, mevcudata rahmet etmiştir ki bir gün namaz kılıyorlardı. Namaz kılıyorlardı. Efendimiz çok ibadet eden bir Peygamber-i Zişan'dı. Hatta geceleyin, gece herkesin uyuduğu bir saatte Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anha validemiz anlatıyor. Allah'ın Resulü kalkardı buyuruyor. Benden müsaade alırdı. Ey Ayşe, bana müsaade eder misin? Nafile namaz tabi, yatağı terk edecek çünkü. Bana müsaade eder misin, razı olur musun? Allah'ıma ibadet edeyim. Ayşe-i Sıddıka valide diyor, ben utanırdım diyor Resulullah'tan. Ya Resulallah buyurun, ne demek oluyor derdim. Kalkardı, saatlerce Allah'a ibadet eder, namaz kılardı. Vallahi ayakları şişerdi buyuruyor. Derdim ki ya Resulallah sen de mi bu kadar ibadet ediyorsun? Sen de mi bu kadar yani? Sen ki Allah'ın Habibisin, Resulüsün, kevn-ü mekana rahmetsin, senin günahın yok, bir şeyin yok. Niçin bu kadar ibadet deyince, ya Ayşe, Allah'a çok ibadet eden bir kul olmayayım mı? Buyururlardı buyuruyor. Allah'a çok ibadet eden bir kul olmayayım mı? Niçin olmayalım? Ondan daha ebedi dost, ondan daha büyük sahip var mıdır yeryüzünde? Sizin en yakın dostunuz, en samimi arkadaşınız sizi mezar kapısına kadar takip edecek, sizi yalnız bırakacak. Bu bir gerçektir. Bu akı, bu akışı değiştirmek mümkün değildir beşer için. Hiçbir fen, fizik bunun önüne geçemiyor. O bakımdan rahmet, müminlerin rahmet unsuru olduğunu anlatmak için söylüyor. Ve böyle bir seferinde Efendimiz yine namaza kalkacaklardı, namaz kılmak için. Mübarek cübbesini, hırkasını, cübbesini giymek istediler. Bir de baktı ki tertemiz bir kedi, kedi bildiğimiz, Arapça kedi el hirretü, hirre. Araplar hirre derler. O hır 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 diye bir ses çıkar uyuduğu zaman, galiba o sesten almış, hirre, kedi demiş. Bu mübarek cübbesinin hırkasının böyle kenarına, peşine kedi uyumuş. Öyle uyuyor. O kediyi rahatsız etmemek, huzursuz etmemek için cübbeyi kenarından makasla kesip öyle almıştı. Allah'ın Resulü. Müslümanlar böyledir. Bizden zarar olmaz, bizden kimsenin canına, kimsenin malına mümkün değil tecavüz etmek.
Onun için biz bütün bir millet olarak huzurun, merhametin, sükunun avdetine çalışıyoruz. Hiçbir din görevlisi, hiçbir Müslüman cemaat, cemaatten birisi anarşiye, fenalığa, felakete, teröre katiyen yanaşamaz. Bizim bütün davamız ve gayemiz bundan ibaret. Hatta Efendimiz haber veriyorlar, ezan okundu galiba, uzatmayacağım. Mahlukata merhamet etmek bakımından, Müslümanın sıfatı açısından söylüyorum. Bir seferinde buyurdular ki, Uzzibet imraetun fi hirre. Allah'a ibadet eden böyle saliha, Müslüman, namazlı, abdestli bir Müslüman hanımefendi vardı. Uzzibet, Allah'ın azabına çarpıldı bu kadın. İbadetli, taharetli Müslüman bir hanım vardı. Allah'ın azabına çarpıldı. Niçin? Fi hirretin, bir kedi yüzünden. Kedi, hirre, demin dedim kedi. Niçin? Efendimiz anlatıyor. Bir seferinde komşusuna ziyarete veya gezmeye giderken evinde beslediği kediyi hırsızlık etmesin diye, dışarıya da çıkıp uzaklara gitmesin diye kediyi evdeki bir direğe bağladı buyuruyor Resulullah. Direğe bağladı. Fakat onun direğin yanına suyunu ve ekmeğini, yani yiyeceği maddeleri koymayı unuttu. Koymadı, tedbirsizlik etti veya aldırış etmedi. O hayvanın suyunu ve ekmeğini, yiyeceğini koymadı. Ve gittiği yerden geç geldi, döndü, geldi ki hayvan çırpına çırpına ölmüş, Allah o kadının bütün sevaplarını silip cehennemlik yaptı buyuruyor. Merhamet. İslam budur. Bütün mahlukata merhamet. İslam bu şekilde ortaya çıkıyor. Resul-i Zişanımız böyle telkin ediyor. O bakımdan inşallah bizler de bu ruh ile, bu şuurla, bu huzurla hizmete devam edeceğiz. Allahu Teala razı olsun sizlerden. Bakın mesela genç arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi getirdiniz. Bir Müslüman kardeşimiz beş altı kişiye daha söyledi, onlar da söyledi, onlar onlara, onlar onlara, el birliği, dil birliği, gönül birliğiyle camimizi doldurdunuz. Bu sizin eseriniz. Allahu Teala aziz etsin, muvaffak etsin ve devamımızı nasip-i müyesser etsin inşallah. Fazla uzatmadan haftaya Buluşmak niyetiyle Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi huzurunda toplandık, bizi kulluğuna kabul eyle. Nefis ve nesillerimizi ıslah eyle. Alemi İslam'a imdad eyle. Yeryüzünde İslam için çalışanları muvaffak eyle. Yeryüzünde Müslümanların elini, dilini, kolunu, yolunu kesmek isteyenleri iki cihanda rezil eyle. Her nefesimize kelime-i şehadet aşkına buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek bu imanla, bu ikrarla cümlemizi cennetine kabul eyle. Ya Rabbi yurt içinde ve yurt dışında, hastahane köşelerinde, ameliyat masalarında inim inim inleyen, senden deva şifa bekleyen bir cümle ümmeti Muhammed'in hastalığına şifa ver ya Rabbi. Dertli olanlara deva ver ya Rabbi. Borçlu olanlara edalar nasip eyle ya Rabbi. Bir an evvel memleketimize, milletimize huzurun, saadetin temin nasip eyle ya Rabbi. Millet olarak, memleket olarak bütünlüğümüzü, bir